Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yine bir mobil uygulama yapıyoruz diyeyim. Yapabiliriz ya. Bu sefer de bir mobil uygulama yapalım. Ne yapalım? Hemen internete Kodular yazın. Kodular. Ve gelen şeye tıklayın ve Create Tab'a tıklayın arkadaşlar. Ya bu videoyu üçüncü kere tıkladım ya. Yeter ya. Neyse. Şimdi de proje ve ne olsun? Sallayın ya. Siz de ile bir şey koyun projenin. Ben şu anlık önemsemiyorum bu projeyi. Siz adını koyun. Bu sizin ilk projeniz olacak. Tamam mı? Şimdi biz bunu ilk önce ne yapabiliriz? İlk önce kapatın bir. Güzel oldu. Adını değiştirin arkadaşlar. Bunu screen 1 olmasın. YouTube kanalımızın şeyini yapalım, uygulamasını yapalım, değil mi? O zaman ben hemen YouTube kanalıma açıp geleyim de video durmadı neyse. Hemen YouTube kanalıma açıp geliyor. Ne oldu? Ne oldu? Göremiyorum ki. Başlamış video tekrar. Tekrar herkese merhaba. İlk önce abone olduğumuz herkese gönülden teşekkür ediyorum. Arkadaşlar olanlar aranızda abone olanlar varsa yorum kısmında bana site yapar mısın yazanlara küçük küçük bir site hediyemiz olacak. Çekilişe katılmak isteyenler için sadece kanalıma abone olmanız yeterli. Bir de bu videonun altındaki yorumlara illaki bir yazacaksın. Ben kanalıma abone oldum, şey yaptım, bana site yapar mısın yazacaksın. Bir de bu videoya like atacaksın. O kadar arkadaşlar. Ondan sonra size bir tane site yapacağım. Şimdi videolara gelelim. Bakın bizim böyle bir videomuz var. Şimdi biz ilk önce şuradan neyi çağıralım? Bir siteyi çağıralım. Ya Google'ya tıklayalım. Bakın burada YouTube Player. Gördüğünüz gibi YouTube Player. Start section hangi sitede paylaşsın, şey yapsın. Şimdi ben de bilmiyorum. Şimdi ilk kez yapıyorum, yalan olmasın. YouTube Player'da ne var? Error, full, ID. Yok arkadaşlar, yanlış şeyi koyduk. Bunu hemen siliyorum. Şimdi biz ilk önce koyalım bunun içine. Ne koyalım? Hemen light'tan şuradan mı? Navigator şurada. Bakın Visif'tan ve Visifer.
Şimdi kendi YouTube kanalımın URL'sini kopyaladım ve home URL'ye yapıştırdım ve enterladım. Şu anda buraya gelecek benim YouTube kanalım. Değil mi? Şimdi YouTube kanalımız geldi. Ama biz sadece YouTube kanalımızın gelmesini istemiyoruz. Ayrıca biraz içeriklerimiz olsun, değil mi? Yani boş boş şey yapmayalım. Şimdi biz ne yapalım? Şöyle hemen üstüne bir tane şey ekleyelim, buton ve şuradan General'dan bir tane yatay horizon alalım ve horizonun içine butonumuzu atalım. Sonra butonumuzun üstüne bir tane daha buton atalım. Sonra onun üstüne de bir buton atalım. Sonra onun üstüne de onun. Şimdi ilk önce birinci butonumuzun adı YouTube kanalım. Yo U T B YouTube. İkincisi ne olsun? Hakkında olsun. Hakkında. Bu da ne olsun? Sitem. Web sayfam olsun ya da web SF olsun. Web SF. Şimdi biz ilk önce horizonumuza tıklıyoruz ve şunun açısını biraz büyütüyoruz ve horizonun center, bakın benim gibi centerlayın ha. Sonra bir tane arka planımızı seçelim, bir tıklayın. Ne olsun bunun şeyi? Background X'e bir şey yükleyelim daha hemen. Güzel bir resim ya. Resiminiz illa bir tane resim vardır sizde. Şimdi background'una tıklıyoruz ve resmimizin adını yapıştırıyoruz. Burada beyaz bir sayfa görünecek benim YouTube sayfam. Burada da şeyler görünecek. Horizonumuzun için arka planını boşaltalım. Şöyle tıklayın ve boşalt YouTube hakkında web SF. Şimdi screen'e tıklayın ve screen 2 olmasın adı ne olsun arkadaşlar? Screen 2 diyelim. Yine aynı şekilde arka planını değiştiriyoruz bunun. Arka planı bu olacak. İzleyiciye herhangi bir farklılık yaratmıyor. Sanki aynı sayfadayım. Yine MFŞ yazacağım. Hayır, hayır, bunda değil. Türkiye MFŞ. Sanki aynı sayfada duruyormuş gibi bir görüntü yakalatacağız. Screen'imizde ne vardı bizim? 3 tane düğme vardı. Hemen bak bir tane horizon aldım. Yatay horizon. Ekleyin üstüne. Sonra ay, yanlış işlettim. Bunu genişleteceğim. Sonra şuradan bir buton atın içine. Bir buton, iki buton, 3 buton. Şimdi hemen adlarını değiştirelim. Birincisi yo, U, T, B, Enter. Sonra ne olsun? Neydi ya? Unuttum bak, hakkında. Hakkında SF'ydi bu da. Değil mi arkadaşlar? Web SF video çekene kadar canım çıktı. Horizon'a tıklayın arkadaşlar. Center yapın. Center, center. Ve şimdi bu adam hakkında tıkladı ve bu sayfaya geldi. Buraya bir hakkında olarak bir şey yazalım. Ne olsun, saçma sapan bir şeyler yazalım ya. Ne ekleyelim hakkında olarak? Arkadaşlar, hakkında yazacaksanız ekleyin buraya. Ve bunu full al. Full. Chrome zaten görünmesin. Text'i sadece görünsün. Text'inki de olabildiğince gri yapmaya çalışacağım. Şöyle gri. Ay, siyah. Siyah. Çok iğrenç duruyor. Siyah oldu mu da olmuyor. Biraz olsa ne olacak? Oo, şeffaf oldu. Böyle oldu görünüyor. Nasıl bir şey ya? Nasıl bir çıkmaza girdim ben? Olsun tamam arkadaşlar. Arka plan uyumsuz. Yoksa ben bir şeyler eklerdim. Şimdi buraya hemen uzun bir yazı bulalım. Serverlar makale. Uzun bir şey bulduk. Oo. Kopyala. Ve hakkında siz yazarsınız kendiniz teker teker de ben yazmayacağım. Bayağı zor durdu. Değil mi? Neyse arkadaşlar, siz arka plana göre ayarlarım ben. Blue green ya aman. Ne kadar bağımsızım. Neyse, okuyabildikleri kadar ben bilmem, arka planım iğrenç olmasa şey yapacağım. Şimdi alt screen 3 olsun bu da. Yine aynı şeyleri ekleyeceğim. İlk önce screen şunları kapatacağım. MFŞ ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi. Sonra arka planımı, benim bir tane arka planım vardı. Bunu yapacağım. Efsanevi. Ondan sonra bir tane horizon ekledim General'dan. Horizon Ager. Bunun şeyini ben size atarım ya. A'yasını siz oradan indirirsiniz. Horizon, şurada horizon. Bunları kapatın arkadaşlar. Bu YouTube olsun yine. Yo, U, to B, Enter. To B. Hakkında, hakkında, Enter.
Hemen web SF. Burası bizim web sayfamız olacak arkadaşlar. Abi nasıl oluyor bu kadar nasıl uzun sürüyor ya? Şimdi yine biz şey ekleyeceğiz. Şuradan da büyük ihtimalle. Evet. Web'imizi yine ekliyoruz. Arka planı kesinlikle şey yapmayacağız. Ve benim web sayfam vardı ya. Aman, unuttum bak şimdi şeyini. Neydi benim web sayfam ya? Hayır. Of. Neyse. Saate buraya bir hesap makinemi ekleyeyim ben. CTRL C URL'sini bakın. Home URL'ye linkini yazın ve enterlayın. Şimdi bizim screen 2'miz hakkındaydı değil mi? Hemen butonumuzu şey yapalım. Butonların ilk önce tikini alacağız arkadaşlar. Hemen alalım. Bir dakika. Hızlıcadan tikine bakın. Çok çok şey yapmayın yani, uğraşmayın bu işte. Screen 3'e atacak eğer buton 3 değil mi? Buton 3, evet. Screenlerden hemen screen 3. Screen 3 menü konsol değil. Hayır. Screen open the screen var mı burada? Aman. Open up the screen. Screen 3'ü aç diyor. Değil arkadaşlar. Ben bunu hemen geleyim ya. Arkadaşlar şimdi şöyle kontrolden bakın aşağıya doğru inin. Close the screen. Hayır, bu değil. Bu. Close the screen plain text. Bunu tıklayın. Bunların içine atın. Bir tane daha alacağım. İnşallah doğru almışızdır. Evet. Şimdi bir tane text alacağız. Bir tane değil aslında, birden fazla text almamız lazım bunun için. Hızlıca hemen bir iki tane text'imizi aldık. Son 1'e dokunduğumuzda hayır. S, C, screen 1, evet, screen 1'e atsın butona dokunduğumuzda, buton 2'ye dokunduğumuzda screen 2'ye atsın.
Screen 1 at. Hayır. 3 atsın 3'e. Hı hı. Tamam. Bunları hemen çantama alacağım ben. Çantanıza alın arkadaşlar bunları. Şimdi bütününü ikimize gelelim. Screen içine de aynı şekilde bunları atın. Ben çantama aldım. Hemen çantamdan atıyorum bunu. Screen birimize de attık ve projemiz bitti. Şu anda itibaren. Screen birimize de attıktan sonra projemiz bitiyor. Ve export APK. Şu andan itibaren açılması lazım bana göre. Ben hemen Play'ı açıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bize bir tane link verdi. Bunu yalayın. Telefonunuza WhatsApp'tan mı gönderiyorsunuz? Google Chrome'u açın. Telefonunuzdan veya buraya tıklayın ve CTRL ve Enter'a tıklayın. Şimdi o inecek. İniyor şu anda. Ne oldu? Bir atmayın. Durun. Aç diyorum. İptal. Yükle. Uygulamanızın adı ne olarak gözükmesini istiyorsanız öyle yapın. Bakın ben saçma MDD böyle saçma sapan bir şey yaptım. Siz de böyle yaparsanız böyle gözükür arkadaşlar. Anladınız mı beni? Yani uygulamanızın adını güzel yaparsanız, MDD böyle saçma sapan bir şey yapmazsanız güzel olur uygulamanız. Zaten iyi uygulamalar iyi olur. Güzel görünüyor. Herkes tarafından beğeniliyor. Değil mi? Değil mi? Ay ay. Nereye gitti bu? Oo. Bakın şu anda YouTube yükleniyor. Aa bakın YouTube'umuz çıktı. Aman. Bakın YouTube kanalım en azından açıldı arkadaşlar yani. Bu bile yeter bize, yeter de artar yani. İlk uygulamamız hayırlı uğurlu olsun herkes için arkadaşlar. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Herkese çok çok teşekkürler.